Cümleten selamun aleyküm dostlar. Neredeyiz? Çankaya Karataş'tayız. Meşhur Beton Murat'ın yanındayız.
Eyvallah kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba. Başkanım, kuşlar kendini bir tanıt. Kuşları kaç yıldır besliyorsun? Nerede besliyorsun?
Valla bu bozkileri biz Muhammed Aykaç kardeşimle beraber 2008'den beri besliyoruz. Belki öncesi var bilmiyorum ama 2008-2009'da bir koalisyon yaptık Muhammed'le.
Vardır. Öncesi var, rahat var.
O zamandan beri besliyoruz. Diğer kanalda Saadet meşhur bildiğimiz dayımız, Sadet Bilgin dayımızın kuşları. Onlar da bir 7-8 sene yakında neredeyse hizmet ediyorum. Bizzat kendinden elinden aldım kuşları.
Evet.
Hani sevdiğimiz bir abimiz, dayımız, arkadaşımın ortağımın da öz dayısı. Hani sağdan soldan toplamaya da falancanın filancanın kuşları değil. Yasin kardeşimle Abdullah kardeşimiz ihaleye başlamışlar. Bunlar destek olsun amaçlı. İçinden seçerek bizi mahcup etmeyecek kuşları seçtik. Koyduk. İnşallah alanda hayrını görsün. Dostluk kazansın. Başka diyeceğim bir şey yok.
Murat Baba, bu kuşları damızlık mı yapsınlar, uçursunlar mı?
İçinde şu an hazır olan kuşlar var. Hani antrenman verip uçuracak kuşlar da var. Kendileri bilirler. Benim bunlar ebesi, dedesi, ninesi, kardeşi, kuzeni, halası hepsi akrabalar benim kümesimde.
Devam burada zaten yine.
Kümeste düşsen dön göster şöyle. Evde ana damızlıklarımız evde. Burada da hani genç damızlıklarımız var. 4 tane 5 tane kümesim mevcut. Hepsi de bu kuşlar hani kardeşleri falan. Yani bunları sağda solda toplayıp da buraya koymadım yani.
Başka kuş da yok zaten kardeşim.
Evet, başka kuş yok. Bende 3 tane kuş var.
Dostlar, adamın uçurduğu yere bakın.
Sevdiğim bir abimden hani.
Dere.
Bunun adını şimdi bahsetmem olmaz. Sana şöyle.
Görüyorsunuz yeri.
Kuşlara şöyle bir yem at, sarısı şöyle süreyim baksın arkadaşlar. Yakından çek istersen kuşları.
Maşallah. Hepsi de fotokopi gibi reis.
Yani Saadet abi de sever Murat'ı dediği gibi. Baba en iyilerini verdi adam zamanında işte. Murat da iyi hizmet ediyor. Çok da güzel kuşlar izledik zaten burada.
Valla sezonda gez her zaman kapımızda kuş var yani. Şu anda buranın hava şartları mevcut. Hani rüzgar çok, atmaca çok. Az önce bir tane kuşumuza dokunak dedik. O da şu an arkada bir yere soktu. Açık konuşayım. 3 yere ateş ettik, vuramadık. İnşallah bir dahakine.
Reis kaç yıldır besliyor bu kuşlar?
Valla dediğim gibi iki Bozkidi kanalımı Muhammed Arkadaş'la beraber koalisyon yaptık arkadaşımla. 2009'dan beri besliyoruz yani.
2009'dan beri besliyorum.
Rahat 2009 olmuştur yani.
16 yıldır besliyorsun yani.
Yani yine daha deminki Messi'ler kardeş işte bir tarafı.
He, Messi'lerden.
Bir tarafı da Murat kardeşim kuşlar işte.
Hatta Muhammed'le ayrımız gayrımız yok bizim hani kümes.
Tabii tabii onlar.
Ortağı da desem, sahibi de desem yeri.
Tabii.
Özgür kardeşimle zaten öz kardeşim, ortağım benim.
Zaten kuşlar genellikle o emek veriyor, uçuruyor.
Evet.
Ama dediğim gibi alan pişman olmaz arkadaşlar. Bu kuşlar benim emek verdiğim kuşlar, arkasında duracağımız kuşlar. Alan iyi kuş alır. Her zaman da sezonda buradan Mart'tan sonra istediği zaman gelsinler. Randevusuz gelip de kuş izleyebilirler yani, sıkıntı yok.
Şimdi ayağını yerden keser diye çıkarmadığımız bir de kuş var kardeş.
Var.
Onlar da he.
Bu hatta şu an yerde de bir tane var da onu çıkartmış Özgür. Bozki takkalı var, boz var. Hani bozu da hatta şu an hazır. Hatta bir tane de gökümüz var. O da sezonun başında Samet Yıldırım kardeşimizin kümesine attık. Kupasını attık, uçurduk. 19 tane mi Samet yaptı Çağrı?
Aynen.
Geçeri seferi vardı. Mevcut 6. sıradaydı. Yana kalak dedik ama hava şartları müsaade etmedi. Uçuramadık. Onunla güzel bir uçurucu arkadaş varsa alsın, onu uçurup devam ettirsin.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol.
Eke kuşumuz. Eke de uçacak. Böyle.
İşin rast gelsin baba. Bir de o uçmayan kuşlara bakalım arkadaşlar.
Sen de Allah razı olsun. Şöyle gel oraya da
Onları da gösterelim.
Boz dişi orada herhalde.
onu göster şöyle bak, kuşlar yani kendi yoldaş var istersen.
He, onlar. Dostlar, Samet Yıldırım'ın kupasına uçan 19 tane yapan gök. Sesli soluktu diyor arkadaşımız.
Aydın da bak, beyazın da vermedi.
Bunlar bu.
37 tane yaptı. 19'u geçerli.
37 tane yapmış, 19'u geçerli. Kaç metre oynadı başkan?
Valla mevcut şey çevresini paylaşırız.
He, tamam o.
Çedresini paylaşırız.
Çevresi var.
Aynen onu alacak olan arkadaşlara da tanesini gösteririz baba.
Biraz yakın göster. Zaten kutu var ya. Onu da verdim. Geri hepsini Özgür bir şey yaptı. Sözü vermedi. Bozuna göre canlı canlı izleriz kuşları.
Evet Yasin abi, bir şey diyorsunuz mu abi?
Kardeş alan güle güle beslesin. İnşallah yani iyi kuş getirmeye çalışıyoruz. Bunlar da bildiğimiz kuşlar zaten yıllardır.
Evet.
Yani güle güle beslesin alan kardeş. Diyecek bir şey yok.
Beton baba bir şey diyor mu?
Alana şimdi hayırlı olsun. Alan güzel kuş alır.
Eyvallah.
Almazsa canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Evet. Dostlar, cumartesi günü saat 20.30'da akşam mezatta görüşürüz. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.